Bir can, bir can, Cypher bir can.
Helal. Öldü.
Bir düşman kaldı.
Altıma sıçtım, ne yapıyor
Bir
Spike B'de
burada?
tane daha var burada.
düştü.
Şey.
Helal.
Geldiği için üzgünüm Cypher.
Nice.
Kaybettim.
Helal. Tower çıkabilir yani.
Geçti geçti.
Avucumda.
Seni görüyor bak. B tarafı seni görmesin kanka.
Oğlum adam double door. Ya chat vallahi deli oluyorum ya. Yok kanka bizimkiler midi verdi ya. Başka bir yere böyle bir şey yok ya. Operatör de verdik, çok iyi oğlum, aferin size.
Perdesi var falan filan. İkisi de bir Double door ve sarı.
Kanka perdem var, her şeyim var. Ya Viper.
Ne yapıyor oğlum bu?
Ya kankam sen Viper şöyle yapalım kanka. Şuraya dümdüz bir perdeni at. Ondan sonra B'ye kürenle zaten tutarsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka düştüğümüz maça bakar mısın ya? Kanka kaldırsana beni.
Ya.
Şurada bir kaldırsana beni.
120, 120. Viper 120 solda.
Şuradayım, kaldırırsın.
120 vurdum.
Spike yerleştirildi.
Perdeni atsana kanka, adam vurmasın beni.
Tüp ya. Koyacağım.
Arkanızdan rushlıyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka bu Sage niye orada? Ben nereyi tutayım ya? Şaka gibi ya.
İyileştirdi aman abi.
Adamlar base'e koşuyor ya.
Aa, Viper main'de.
Kanka bu adamlar işsiz ya. Başka hiçbir şey değil yani. Bu ne oğlum, bu crosssuz lan? Chat.
Evet.
Gelsenize şöyle bir şey yapalım. Mid to B yapalım. Sova buraya okunu atar. Siz oradan patlarsınız. Ben de main'den oynayacağım.
Solda.
Gel.
Helal.
Helal, Cypher aldı gel.
Bir düşman kaldı.
İkisi de orada.
O da orada, o da.
Geldim yardıma.
<laughs> Benimki ben.
Yine aynı şekilde Sova buraya okunu atıyor. Siz shift bir şekilde B'ye giriyorsunuz. Yani yaklaşın, ondan dash'le girin, Jett'in dash'iyle.
Ghost al Viper.
Sova ile ben sadece mid oynuyoruz, ona göre bak.
Benden iyi olamazlar.
Jett git bizimkilerle oyna, dash'inle gireceksin.
Chamber al al al. Çabuk al.
Git kanka Viper git.
B'ye mi?
B oynayacaksınız.
B oynayacak. Helal.
Açıldı, oynayın oynayın.
Kısıtlanıyor.
Fena.
Let's go City ya, agresif. Oo, heal var mı?
Marshall'ı var.
Dersin.
Helal.
<laughs>
Lan Marshall'ı alamıyoruz. Yakın dışına gitti ama.
Oo, harbi alınmıyor.
Herkesin işi belli. Üstümüze düşeni yapıp hepsini ezelim.
Maçın başından beri abi bak 10 killim var, 5 tanesi 6 tanesi rahat Viper var.
Eyvallah yoru adamım benim. Sağ olasın canım.
Full Viper var.
Ben size söylüyorum şimdi, taktiği söylüyorum. Viper ve Sova benle oynuyor. İkiniz B'de lurk atıyorsunuz. Bekleyin açılanı. Koçluk yapmazsam alamayız.
Ben nerede? Ben tüpe mi gideyim?
Sen tüp müp oynamıyorsun kanka. Biz hep beraber buraya bir fake atacağız. Jett, Sage'i al, B'de bekle kanka. Sadece bu kadar. Başka bir şey yok.
Spike da sizde kalsın kanka.
Spike'ı da alın. At drone'u direkt.
Yine sevda. Kanka yakın sol boş.
Özkan şöyle yapalım. Sen backside'a bir...
Backside piramit var.
Bekle, ölme kanka, ölme.
Çocuk blokladı beni, atamadım ya okulu. Allah önünde biri.
Gördün mü?
Tren geldi.
Lan oğlum ne alaka bana bakıyor ya?
Site boş ya. Site.
Bak. Helal olsun, çok iyisin oğlum. Okun da var yakına. Sağda da var. Helal, çok iyi.
Yine sevda.
Arkadaşlar 5 vursam da infoyla döndürürüm ben bu maçı. Rahat olun.
Adam ya adam ama IGL ya has IGL.
Reyna koşa koşa öldü.
Arkadaşlar taktiği söylüyorum.
Nereye gidelim?
Biz A'ya zorluyoruz. Double door'dan giriyorsunuz Jett.
Tabii.
Yanına Viper'ı da al, lurk atın. Biz buradan zorlayacağız biraz. Viper perdeni at öyle git kanka.
Viper perdeye atın.
Perdeni at öyle git. Jett sen bak hiç gösterme. Biz biraz şuralar oynayalım. Double door'dan oynuyorsunuz.
Aynen.
Bir hediye.
Kırarım oku.
Chamber A var.
Ha, kaldır perdeni.
Devrim.
Reyna gitti.
Kanka yani şu perdeyi.
Spike A'da düştü.
Çok iyi.
Backside. Hele.
City City City.
Kanka ölmeyin ölmeyin şuna maşallah.
Marshall'ı var, gösterme, Marshall'ı var. Yakın oynayın.
Talha Reis efendim canım.
Helal.
Güzel helal.
Aynen öyle, çok iyi. Jett adamını alıyorsun Viper'ı. Tamam Viper perdeni at, at git 5 saniye kala. Sage sen de git B'ye. Biz burayı zorluyoruz. Siz bir anda dash'le giriyorsunuz side'a. Jett'in kesinlikle trade'ini alın. Jett'i kaldırırsınız zaten.
Ya. Mid'den değil değil mi? Ben side'da oynuyorum.
Mid'den değil bak, side oynuyorsun.
Yoksa
Öldüreceğim bu çocuğu ya.
Burası gayet uygun.
<laughs>
Açılacağını sanmıyorum.
Yakın sol boy.
Açıldı lan manyak herif.
Şuraya.
Çok yavaşsın.
Helal lan.
Bence bir daha girelim A'ya.
Bekle, oktan vururuz belki.
Ben midden giriyorum ben.
Girelim.
Aslında dönseniz A'ya.
Viper sol uzak var.
Aslında A'ya dönün.
Sol uzak.
Bak adamlar biliyor.
A'dayız zaten.
Tower geldi.
Yine kazandım. Fazla uzaklaştım.
Helal nice. Eşek sıpası ya.
Arkadaşlar.
Operatör almayacağım.
Şimdi taktiği veriyorum arkadaşlar.
Bence bir B fake yapabiliriz. Eğer siz A fake gelirsen B'ye girelim.
Taktiği veriyorum. Taktiği veriyorum. Taktiği veriyorum. Mid to B yapacaksınız.
Burası.
Biz Sova'yla ultiyle Sova'yı bir kill aldırtmaya çalışacağım burada.
Burası.
Mid'de bir tık bekleyin. Viper perdeni at. Gel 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 A'ya gel.
Kanka A
Tamam gel. Gel A'ya. Gel A'ya.
Tower.
kulede kulede kulede.
Menzil dışında.
Kapalı.
Kanka 3 Eko, 3 de Eko, 3'ü de Eko.
Çekilin yolumdan.
Birini kaldırırsın.
Göster kanka, 3'ü de Eko. Bir revive'a gerek yok. 3'ü de Eko, 2 City var.
Tamam.
3 City.
40 vurdum.
Bir düşman kaldı.
O da Eko.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orada sarı sarı. Aldı bandı.
Aldı silah da. Çok iyisin helal.
İleriyi tarıyorum.
Helal.
Helal.
Oy.
Mükemmel oynadın lan.
<laughs> Eyvallah.
Arkadaşlar adamları mid'den darlıyoruz.
Orta midde Reyna.
B tarafı darlıyoruz. A'ya hiç, A'da bir kişi lurk atsın. Sadece bir kişi.
Tamam.
Adamları her taraftan darlayacağız.
Viper.
Adam düşürmeye çalışalım.
Midi kapattılar. Bir şey yapıyor.
Yakın yakın. Aldım.
Hiç sanmıyorum.
Muhat girelim B'ye.
Helal lan.
Ay flash attı lan.
Şey ulti
Arkadaşlar biz burayı zorlayacağız. Ben Sage Sova burayı zorluyoruz.
Burası.
Siz de Viper perdeni at.
Burası.
Jett'le beraber tüpü açın.
Burası.
Tüpten oynayın.
Tamam.
Kanka karşı jetin operatörü var, dikkat edin, drone'dan önce çıkmayın.
Aynen öyle.
Viper gel Viper.
Orada fulledim. Helal. Okluyorum backside'e.
Backside'de adam var.
Bariyer.
Aa, kuleye geldi.
Spike yerinde.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Amına s**eyim.
O da burada. Helal.
Helal lan, ne yaptın lan?
Eyvallah.
Arkadaşlar adamlar hiç beklemeyecek.
Daha çok.
Adamlar hiç beklemeyecek. Bir anda basıyoruz B'ye, tamam mı?
Bir yanları da daha mantıklı.
Hiçbir şey atmıyoruz.
Bak.
Bak hiçbir skill kullanmıyoruz. Tamam mı? Sadece Viper perdesiyle gireceğiz sayda. Viper perdeni atma.
Smoke dash atacağım. Smoke.
Aynen Viper perdeni atma. Jett dash attıktan sonra perdeni at.
Önce shift gidelim, dibinde patlayalım.
Aynen shift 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 sakin.
Açılır bak.
Açılsın.
Cross'un görünürlüğü.
At dash'ini at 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 at.
Sağdan cross attı.
Gel.
Gel şimdi.
Ultim var, arka oynuyorum, haberiniz olsun.
Burası gayet uygun.
Bekliyor. Lan nerede bekliyor oğlum? Burada bekliyor.
Artık ölü sayılır. Böyle iyi.
Mide yoğunlaşmışlar. Bak hepsi midde adamların.
Tuzağımı buldular.
Arka, arka var.
Dink arka. Öldü.
Tamam, arka kapalı. Jet CT, Jet CT. Ay bizim şey. Karşıda kalktı. Backside.
Bir düşman kaldı.
Helal, aldın onu da.
Ayakta kalan son oyun.
Bekle, Sovan'ın ultisi var.
E var, Q var. Ultiyi en son kullan. Helal.
Görüyor musun?
Sen vururdun lan adamı.
Görüyor musun oyunu?
Çevir onu çevir, tactical adam ya.
Çevir onu, çevir.
Son sayı.
Şimdi ben size taktiği söylüyorum. Şöyle A'ya biz bir fakeliyoruz. Jet mid'in açılmasını bekliyorsun.
Burası.
Tamam mı?
Burası.
Sage'le beraber. Sage bombayı ver bize. Biz A oynayacağız. Siz de oradan patlarsınız. Biraz açılmayı bekleyin. Arkanıza da dikkat edin.
Burası iş görür.
Dash'im açık tünele koşacağım.
IGL amına koyayım adam ya.
Dash'imi kullanıp kaçar. Aa 80.
Sakin sakin sakin. Tamam sakin.
Alırım lazım.
Çok iyi.
İşi bitti. Yük kalmadı.
Burada adam. Solda. Bir tane mid var.
Özkan.
Diğerinin infosu yok. CT muhtemelen.
Özkan beraber oynayacağız.
İzini buldu.
Oynayacağız oynayacağız kanka.
CT CT. Bir CT.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyun.
80. Şuna bak orası.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Sen de.
Enti. Enti enti. Bu adam daha ne yapsın abi?
Şimdi arkadaşlar taktiği tekrardan söylüyorum. Şimdi iyi dinleyin. A'ya fakeliyorsunuz, tamam mı? A'ya bayağı bir oynayın.
Burası. Burası.
Jet sen de tüpten lurk at. Ben de B'deki adamı vurmaya çalışacağım. Ondan sonra oyuna göre çevireceğiz. Bir duruma bakalım. Kaç tane adam vurabilirsin. Sage sen de şuraya bak.
Operatöre dikkat eden olabilir.
Burası.
Ya Ekolar bu arada. Yok Eko değil, pardon. Geldi. Düşürdüm.
Viper perdesini A'ya atmış.
Çekilin yolumdan.
İkisi de midde.
Ve son.
Helalsin. Skye midde olabilir.
İkisi de CT ya bence.
Jet backside solun.
Oğlum burada lan önünde.
Yani gelmiş bile amına koyayım, info vermiyorlar.
Silah aldı adam.
Back.
Helal.
Helal, elinize sağlık, çok iyi.
Helal lan sana.
Saldıranlar kazandı.
H L H I G yeah.
Maça bak, savunmada full biz vardık, saldırıda onlar full verdi.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu maçı anca benim konuşmamla dinleyeceğiz. Ben vuramadım.